Sansar. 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 Hepinize merhaba. Bugün yine yolculuğa çıkıyoruz. Mükemmel grafiti eşliğinde. Sansar. Sansar. Bunun kuyruğu tam tam bir sansar. Sansar değil bu gerçi şey. Neydi o? O zibidi şeylerin adı neydi? Işıkta ters ha işte görünmüyor. Kuyrukları kalın kalın. Sansar diyesim geliyordu. Sansarın alakası sansar tavuk boğan bir şey. Bunlar işte bizim mahallenin kedileri. Daha çok var bunlardan da. Bu da mahallenin arabası. O da kocaman oldu. He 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 he. Daha bir sürü var aslında şuralarda da. Bugün yine anama gidiyoruz. Bir Ghost'u şey yapacağız. Ziyaret edeceğiz. Ghost Paşa orada. Ama tabii daha büyük sürprizlerim var. Daha büyük değil aslında, daha küçük sürprizlerim var. Bu arada Butters'ı merak ediyorsanız Butters burada takılıyor artık. Burada yaşayan adam tavukları var. O yüzden tavuklardan dolayı ya şey bitkileri falan da var bahçede. Fareler falan basıyormuş. Sen gel benim Butters. Zamanla kaçır onları. Bu adam da gel benim kedimi sucukla beslemeye başla. Sen orada mısın kız? Sucukla beslemeye başla. Sonra Butters alış oraya. Dost. Dost. WhatsApp kızım. Dost. Dost. Aha anam şurada. Eşofmanı görünüyor. Dur Apo dur. Dost. Nerede kızım yavrular? Dur önce Ghost'a gidelim. Fatmacığım nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Nerede ufaklık? Şey Ghost?
Ghost burada.
Ghost'a gidiyoruz. Bunlar anamın kedileri. Senin kedilerin nerede diğerleri? Buralarda mı? Buradan bir tane daha çıktı. Annemde de var. Bir sürü kedi var. Bu arada içerisi çok karanlık şu an. O yüzden çok göremiyorum. Bu bizim bebeğim benim. Soba. Paşa. Erkek. Nasıl oldun? Ghost. Nasıl oldun oğlum? Vitamin kattın mı suyuna?
Evet var işte.
<clears throat> Ha, ondan sarı. Mama yedi mi hiç?
Valla ben geldiğimde tabakta yoktu.
Tabakta yoktu. O kadar yemiş.
Bunlar giremez oraya, tamam.
Ha, iyi bari. Dur şöyle çevireyim de. Nerede görünüyor mu? Ha, paşa burada işte. Bir de bu şimdi ağzı ağrısı bilmem nesi çok var ya. O yüzden illa saklanarak bir yerlerde yatmak istiyor. Kendini koruma amaçlı. O yüzden annemlerin buradaki dolaba girmiş. Burada yatıyor. 3 gündür yemiyordu yemek. Bugün ilk kez yine nefes nefese kaldım da. Ben konuşurken nefesimi tutarak konuştuğumdan ondan. Benim şeyden alakası yok. Ben çıksam maraton koşarım. Neyse. Bugün yemek yemiş ama hala çok zayıf. Çok yani açayım bakayım. Ghost. Oluş. Özledin mi evi?
Hı? Bir daha gelemeyeceksin eve biliyorsun değil mi? İmkan yok. <clears throat> Yine fena değil ya. Ağzında var mı akıntı makıntı? Gel öpsün abi bir kere. Ha, hemen şımarıklıklar. Neyse. Ben bu paşayı bırakayım burada. <clears throat> Asıl bombaya gidiyoruz şimdi. Asıl bomba değil aslında. Bu ikinci bomba. Bir de üçüncüsü var. Dost. Dost. Nereye dost? Orada mı zibidiler?
Onun kapısını açamazsın.
Açarım açarım dur. Gidince açarım. Spoiler verme. <clears throat> Allah! Kim var burada? Kim var burada? Kim var burada? Kimsiniz siz?
Dur içeri.
Siz kimsiniz?
Gir içeri.
Kimsiniz? Dur dur girme. Allah. Dost ne yapıyorsun? İn. Bana. Al işte. E gitti benim ilgim. Ben buradayım ben. Kimsiniz siz? Allah sizin... Dur kız bir... Aa Ghost. İn. İn. Dur. Gelin bakayım. Gelin bak. Dur ama bir yerde sabit durmanız lazım ki ben sizi çekeyim. Benim yiyeceğiniz. Benim yiyeceğiniz. Benim yiyeceğiniz. Siz çok mu insancılsınız? He? Mık mık mık. Mık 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 mık. Dur bakayım bunların arasında bir tane puk var. Puk. Bu siz hiç bunların şey olduğuna bakmayın. Rottweiler olduğuna bakmayın. Bu bildiğin puk. Bildiğin puk. Bu kalbi de pık pık atıyor pık pık. Pık pık akıyor kalbi. Siz çok insan sever misiniz çok? Hı? Çok mu insan seversiniz siz? Allah'ın pislikleri. Yeter mi size geçirdiğimiz zaman bu kadar? Çabuk yuvaya. Çabuk. Kaç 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 kaç. Kaç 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 saklan. Saklan. Aferin. Saklan. Saklan oraya. Saklan oraya. Sen korkmuyor musun? Sen korkma. Korkuyormuşsun. Allah'ın danası. Allah'ın danası. Sen çok kocamansın sen. Sen çok kocamansın. Söyleyeceğim bir şeyler kamera. Görünmüyor ki karanlıktan. Görünmüyor ki karanlıktan. Hı? O süt kokuyor. Ağzınızda süt kokuyor. Söyleyeceğim bir şey.
Cengiz! Beni buradan duyuyorsan Cengiz.
Hav yap. Havla kamerayı. Hı. Bunlar böyle çok insancıl. Ne yapıyorsunuz benim şeylerimde, ayakkabılarımda? Hı? Oyun mu oynuyorsun? Saldır. Saldırın. Pis Rottweiler'lar sizi. Saldır. Saldır. Saldır ayakkabıya. Saldır ayakkabıya. Saldırın ayakkabıya. Hadi gidiyorum. Gidiyorum ben, hoşça kalın. Dur bakayım birazcık da arkamdan.
Gidiyor mu Eren?
Gidiyorum Apo.
Yok Allah razı olsun. Gel abi gel.
Gidiyoruz biz. O kuyruk, o kuyruğunu alır koparırım. Hadi. Dur bakayım elim de girsin şöyle. Hadi biz gidiyoruz. Üçüncünüz nerede? Kaldı orada puk.
Tamam. Oh. Bunları hallettik. Şimdi asıl bombaya gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz değil. Gidiyoruz. Çekil.
Dostlar buraya.
Dost çekil. Buradaki daha beter. Şimdiye kadar gördükleriniz hiçbir şey. Şimdiye kadar gördükleriniz şeyin buzdağının görünen parçası. Asıl bomba şimdi geliyor. Bakayım. Zibidiler. Zibidiler. Zibidiler, gelin bakayım buraya. Gelin bakayım buraya. Gelin gelin, korkmayın, gelin. Gelin gelin. Dur açarım ben. Şey kaçmaz değil mi seninki? <clears throat> Zibidiler. Gel kapat arkamdan. Girin bakayım içeri. Girin bakayım içeri. Dur çekil sen, çık dışarı. Çık dışarı.
Küçük gel.
Aa, takıldım. Dur geçemiyorum. Dur. Aa.
Küçük gel.
Allah'ım evil bir sarmaşık beni tuttu. Dur.
Tuğçe.
Köpeğin üstüne oturdun geri zekalı. Pişt. Sen niye kaldın orada? Tek başına. Yalnız savaşçı. Pişt. Dobişler. Dobikler. Dobikler sizi. Dobik. Çok şeydeyiz yalnız şu an. Bu köpekler için yapıldı burası. Yavrular için. Çok dar alandayım ben. Ben bunları nasıl alacağım da. Şimdi bunları bir bir göstermeden olmaz. Bunları bir bir göstermeden tipe bak. Sokak köpeği kırması seni. Senin sokak köpeği kırması ne? Naz yapma. Naz yapma. Diğerleri hiç böyle değil diğerleri. Diğerleri hiç böyle değil. Sen numara yapıyorsun şu an. Ne oldu? Daha havlamayı bilmiyorsun. Daha havlam. Söyle, şikayet et. Şikayet et. De, yalnızız biz bütün gün burada de. Başka kimler? Siz neler yapıyorsunuz bakayım burada? Hı? Sen çok dobidik bir şeye benziyorsun. Sen çok dobidik bir şeye benziyorsun. İyi sen sessizsin en azından. Oh. Püf senin suratına. Püf senin suratına. Oh, bu da çekiyorum ben bilmiyorum ama göremiyorum çünkü kendimi şeyden. Kameradan bir dakika, kameranın ayarlarını. Heh. Bunlar da böyle işte. Bunlar geçen seferkiler gibi Rottweiler. Sokak köpeği kırmızı. Sen tam oha öküz. Öküz bu bildiğin bebek. Bu bildiğin hastanede olsa biz bunu bebek olarak yediririz biz bunu. Değil mi? Erkek bebek. Dur bakayım, erkek misin sen? Erkek de çıktın. Onu da bildik. Satalım seni organ mafyasına. Ha? Bunların hepsi sahiplendirildi. Gidecek. Bizde öyle şeyler yok. Çiftleştirelim, satalım gibi şeyler yok. Bunların hepsi sahiplendirildi. Zaten bunlar çakma olduğu için kimse almaz. Sen o köşede ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen tek başına o köşede? Ne yapıyorsun yayılmışın prens gibi? Hı? Korkaklar sizi. Püh sizin suratınıza. Püh sizin suratınıza. Sen Rottweiler'sın. Sen anana çekmişsin de diğerleri hep baba tarafına çekmiş. Hep baba tarafına çekmiş hep. Sen bakayım erkek misin? Sen de erkeksin. Çoğu bir sürü erkek çıktı burada.
Neyse işte bunlar böyle. Dedim hep bu hayvanların güzelliğini ben mi yaşayacağım? Biraz da sizle paylaşayım. Bu kadar çok olmasalardı ben bunları aslında eve götürecektim. Evde daha güzel olurdu. Odada hep birlikte takılırdık. O bakışlar ne yadırgayıcı bakışlar. Git artık buradan diyorlar bana. Zaten bunları yavaştan bırakmak lazım. Zaten yatmaya da meyilli bunlar. Herhalde muhtemelen uyuyacaklar. Az önce anneleri burada olduğuna göre bunlar büyük ihtimal emdi. Allah Allah kaçırdım. Mükemmel bir esnemeyi kaçırdım. Aha orada ilk öpücük. Şşt, ne yapıyorsunuz siz? Ha? Gizli gizli köşede. Sen? Paşa, sen tam Rottweiler'sın ya. Ben normalde bırakacağım çekimi de bırakamadım ki bir türlü. Aha. Allah. <laughs> Allah sizi. Aa, dişlerimi sıkıyorum şu an. İşte Eren'den demek sabır, şu an tam bir şeyim. Doğal ortamlarında bulunan Rottweiler'lar ilk oyunlarına başlamışlardı. Doğa selfie çekmez. Neydi? Siz arabanızla hiç ilgilenmez. Sen orada bana güzel güzel poz veriyorsun. Resmen sen beni al yapıyorsun. Sen pet shop köpekleri gibi beni al yapıyorsun burada. Siz hala öpüşüyorsunuz mu? Bitti herhalde. Ben gideyim artık. Bırakamıyorum ki. Burada da ayrı oynayanlar var. Bu paşa uyudu bu. Bunu uyandırmayalım. Onlar yavaştan uyuyacak. Ben artık çıkayım buradan. Ah yeter. Of, çok da daral bir yerdeyim. Bu kadar zoom yaptım da suratıma niye yaptım acaba? Oh, yeter. Şu kapıdan da çıkarsak eğer, bir de kocaman bir adamım ya ben. İşte uzun olmanın zararları. Sen kapat arkamdan onu anne. İyi, biz gidiyoruz. Fatma görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Yolu çekmeyeceğim. Geçen seferkinde çektim yolu. Gelip benim evi buldunuz. Pisler sizi. Gelip beni uykumdan uyandırdınız. O yüzden yolu çekmiyorum. Bu kadar. Grafitiyi gösterdim. Her şeyi gösterdim. Ben gidiyorum artık. Umarım beğenmişsinizdir. Bu hayvanları göstermesem büyük eksiklik hissederdim. Dediğim gibi hep bu tatlı hayvanların şeyini ben mi yiyeceğim? Ne? Kaymağını ben mi yiyeceğim? Biraz da siz görün. Sevin. Ben gidiyorum. Tam şu an yalnız durduğum yer vallahi. Havada bir de böyle. Kendimi şey gibi hissettim. Süpermen gibi hissettim. Yolu çekmeyeceğim dedim. Bütün mahalleyi çektim yine. Kendinize iyi bakın canlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha bak. Sen benim misin? Bakayım. Pis, pis, pis. Şaşı. Ne işin var senin burada? Sen iyice sokak kedisi oldun ha. Gel. Gel bakayım yaraların geçti mi? Gel oğlum. Gel pis, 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 pis. Surata bak, çöpe gitmekten simsiyah olmuş. Gel. Gel oğlum buraya. Gel pis, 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 pis. Gel yaraların geçti mi bakalım gel. Dur şu grafitiyi çıkarayım. Gel. Şaşı. O burnun ne olmuş oğlum? İyice çöp kedisi olmuşsun sen. İyi git git evden uzaklaş da masraflarımı azalt. Burada bu zibidi de... Aman ben böyle olursa ben bunu bitiremem. Al bir tane daha kedi geliyor şimdi. Neyse canlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ne o ya?